Kızlar ne yapıyorsunuz?
Bak benim sevgilim.
İyi şapkamı taktık.
Ay ne yaptın sen öyle?
Benim okul benim şapkam.
Sevgilim.
<laughs>
Bak bak ne yapacağım. Abla gözüksene.
Kafam
Ayşegül oraya takılır mı kızım?
takılı. Ya bu dudağından öpüyor.
Hayır hayır öyle olmaz.
Çıkıyor.
Zeynep çıkma oraya kızım.
Yok.
Nereye geldin Zeynep?
Ha okula.
Anne şapkamı tutabilir misin?
Sen okula başladın mı?
Evet. Anaokuluna.
Nereye gidiyorsunuz? Bak şu kızlara ya, nereye gittiler? Sen ne yapıyorsun? Takla mı atıyorsun? Dikkat et, düşersin. Düştü. Ay düştün, dikkat et. Kalk kalk, bir şey yok. Ne yapıyorsun sen? Ay şunlara bak ya.
Yok. Bombalama, cumbalama.
Yerler sıcak değil mi Ayşegül?
Sıcak değil, çimenler sıcak değil. Ama şu betonlar sıcak.
Abla.
Ana şıklam şıklam.
Abla burayı resim sanatı.
Bay bay. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Unutmayın.
Sizleri çok seviyorum.